Suzan Hanım. Ya misafir bu kadar kapıda bekletilir mi? Vallahi neredeyse gidiyordum.
Sen git, ben ağırlarım Ejder Bey'i.
Sağ olun. Ağırla beni.
Yol geçen hanım burası. Her aklına geldiğinde kapıda bitiyorsun.
Bu sefer bıçak yok mu? Çok heyecanlıydı.
Bak yapma artık, biri görecek.
Sana bir hediye aldım. Onu vermeye geldim.
Canına susadın değil mi?
Susadım ama canıma değil. Bak. Seni son gördüğümde fark ettim. Kokunu değişmişsin. Hiç olmamış. Yakışmamış. O yüzden sana bunu getirdim. Seni tanıdığımda bu kokuyordun. Suzi, seni öyle sevmiştim.
Bana bak. Bir daha beni rahatsız edersen Rutkay'a senin güvenilmez bir adam olduğunu söylerim. Haberin olsun.
Nereden tanıyorsun demeyecek mi? Ne söyleyeceksin? Bu adamın daha mezarı sormadan ben bastım gittim mi diyeceksin. Gel beraber söyleyelim. İster misin? <laughs> Bence istemezsin. Ayrıca Rutkay beni çağırdı, o yüzden geldim. Eşlerella. Rutkay nerede? Bahçede. Babaannem gece bir şey kesmek uğursuzluk getirir derdi. Vay, sizde bahçıvanlık da var ha Rutkay Bey. Bayağı maharetlisiniz.
Liman üzerinden bir adam gelecek. Bizim için çok önemli biri.
Ben ne yapayım?
Adamın adı Stefan Rika. Sırp bir general. Korkut'la ya da herhangi başka biriyle karşılaşmamalı.
O hesap. Tamam, yalnız limanda iş karıştırmak biraz zor bu aralar. Korkut bütün antenleri açtı.
Ben artık şu Korkut'un bana ayak bağı olmasını istemiyorum. Bir an önce denklemden çıkmalı.
Nasıl olacak o iş?
Korkut'u öldüreceksin.
Ben. Yalnız Korkut dediğin herif böyle kolay ölmüyor.
Bizlerin hobisi. Ara ara şansını deniyor.
Beceremiyor, şahidim. Ben anladım seni patron. Yalnız kendimi de biliyorum. Senin istediğin tetik bende yok.
Ayrıca hadi kabul ettim diyelim. Denedim de ama Korkut uyandı. Ding dong. O zaman ne yapacağım Rutkay Bey?
Güller için en değerli besin kaynağı demirdir. Biliyor muydun? Demir de en çok kanda bulunur. Eğer Korkut'u öldüremezsen bu bahçedeki bütün gülleri senin kanınla beslerim. Şimdi git, dediğimi yap.
Tak tak tak. Tak.
Dronların yerini kendisi söylemiş. İtiraf etti.
Çıkın. Anlayamayacağımı düşünmüş olman açıkçası beni birazcık üzdü. Sen özel hayatında benden aptal diye mi bahsediyorsun? Bir kez de bana itiraf etmeni istiyorum. Korkut'a dronlarımı sen mi verdin?
Ben verdim. Kendi ellerimle dronlarını Korkut'a ben teslim ettim. Niye? Çünkü kimse bana hakaret edemez. Kimse beni küçümseyemez, sen bile.
Ama öldürebilirim.
Yaşadığımı falan mı düşünüyorsun sen? Hı? Öldür. Gebert! Hadi! Hani kardeşlerimin katilini verecektim? Ha? Neredeler? Beni kullandın! Bana kazık attın. Kazık öyle atılmaz. Kazık böyle atılır.
Peki.
Ben sandığın kadar acımasız bir adam değilim. Hatta senin bu kadar başarısız olman benim hatamdı bile diyebilirim. Seni yanlış bir noktada değerlendirdim. Yani bir sol kanat oyuncusunu kaleci yapmaya çalışmak gibi. Ama bu sefer seni sahanın doğru noktasına süreceğim. Yeni bir örgüt kuruyoruz. Sadece Türkiye düşmanlarından oluşacak. Ve sen de o örgütte üst düzey bir pozisyonda yer alabilirsin.
İkinci bir şans veriyorsun bana.
Önce sadakatini yeniden ispat etmek zorundasın.